Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve mutlusunuzdur arkadaşlar. Kolektife niyet aldığım bir açılım olacak. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Ne zaman videolarıma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız arkadaşlar. Zamansız zamanadır her zamanki gibi. Öncelikle günümüzün mesajını hemen alalım. Daha sonra düşünceleri ne yönde, duyguları ne yönde, size olan bunun açılımını hemen başlatalım istiyorum arkadaşlar. Günümüzün mesajı Instagram hesabım arkadaşlar. Genellikle bütün videolarımın altına paylaşıyorum. Ve e, arkadaşlar oradan yeni bir sayfa açtım Instagram. Oradan hepimiz, hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hayatınızı değiştirin. Baş melek Cehamül sizinle. Ani özgürleştirici bir kavrayış içinde olan sizler ertelemekten vazgeçin artık. Neyi erteliyorsanız bunları ertelemekten vazgeçin dedi size meleklerimiz. Değişimin getirdiği fırsatları kucaklayın. Ani özgürleştirici bir kavrayış içinde olan sizler ertelemekten vazgeçin. Değişimin getirdiği fırsatları artık kucaklayın dedi kartımız arkadaşlar. Hemen düşüncelerinin kartımızı hazırlayalım. Duygu kartlarımızı hazırlayalım. Açılımımıza başlayalım arkadaşlar. Çok vakitte kaybetmemek adına. Üst kısım düşünceler, alt kısım duygular arkadaşlar. Size olan düşünceleri, size olan duyguları. Bakalım nasıl bir açılımla bizi karşılayacak bugün duygular, düşünceler. Siz de arkadaşlar niyetinizi alın. Ben de niyetlerim şu yönde zaten. Sistemden, kartlarımdan ve meleklerimden en doğru bilgiyi benden size gelmesine niyet ediyorum. Her zamanki gibi en doğru kanal olmaya niyet ediyorum. Almanız gereken bir kelime, bir cümle de olsa alıp kabul edin arkadaşlarım. Her, herkese uymuyor açılımımız. Uymasına da uyacak diye de bir kanunumuz, kaidemiz yok. Bir kelime de uysa e, bunun için buradayız. Bir kelime de uysa dediğim gibi alıp kabul edin. Uymayanları evrenimize teslim edin.
Şundan da çekelim en son onu. Artık ani bir özgürleştirici bir kavrayış içindesiniz. Ertelemekten vazgeçeceğiniz bir zaman, bir e, artık neyse bu erteledikleriniz, artık bunları ertelemek istemiyorsunuz. Hayatınıza geçirmek istiyorsunuz dedi meleklerimizin mesajı. Son olarak da bu kartımızdan çektikten sonra hemen başlayalım arkadaşlarım. Mavi mavi şöyle başlayalım. Mumumuz mavi, kartlarımız mavi. Daha ne olsun? Konuşturma kartı da almak istedim ya. Şu koyu mavi konuşturma kartımızı da aldık mı tamamdır. Bakalım ne demek istiyormuş size. Kartlar hazır arkadaşlar. Ben de hazırım. Siz de hazırsanız hemen bakalım beyefendimizin, hanımefendimizin geçmiş olan düşüncesi neymiş? Geçmişinde ne? Acı sona ermiş. Sıfırdan bir şeyler başlamak isterken e, gölge yanlarıyla karşılaştığını bize söylüyor. Bu kişiye siz gölge yanlarını e, yansıtmışsınız. Bu kişi gölge yanlarıyla yüzleştiğini bize söylüyor geçmişinde. Her ne yaşandıysa olaylar, durumlar aranızdaki bu kişinin gölge yanlarının e, bu ilişkide, bu durumda yaşadığınız her neyse bunda gölge yanlarını kendi, kendisiyle e, sizin onu yansıttığınızı bize söylüyor. E, arkadaşlar bir sevindirici bir olay olmuş, sevindirici bir başarısı olmuş. Ee, sizden sonra bu kişi sevineceğini düşünmüş, mutlu olacağını düşünmüş, başarı kazandığını düşünmüş, özgür olduğunu düşünmüş ama onu düşünürken gölge yanlarıyla e, karşılıklı kala kaldığını bize söylüyor. Evet, bu kişi sıfırdan bir şeyleri başar, başlamak istemiş. Ee, yanında bir dostunu da alarak bir dostu buna destek olmuş olabilir. Ama bu e, Joker kartıyla arkadaşlar, sıfır Joker kartıyla bu kişi, bu kişi uçarı kaşarı bir kişi, e, daha toy bir kişi aslında. Tam anlamıyla sizin düşünebileceğiniz o kapasiteye sahip olmadığı bir kapasiteye sahip olduğunu da bize söyler. Uçarı kaçarı bir hayat da yaşamak ve sürdürmek istediğini de bir nevi bize söylerken e, başlamak istiyorum ama nereden başlayacağımı bir türlü bilemiyorum diyor. İşte uçarı kaçarı bir kişi tam anlamıyla, net anlamıyla size ne yapmak istediğini Anlatamamış. Başarı, sevindirici bir başarısı olmasına rağmen gölge yanlarıyla yüzleşen bu kişi sıfırdan başlamak isterken nereden başlayacağını bir türlü bildiremem, bilememiş. Tükenmişlik sendromu yaşamış. Bunu da yaşamış. Bitkin, yılgın hissediyor. Pes etmiş, dibe çöktüğünü hissediyor. Çok yorgun bir ruh halinden geçmiş olduğunu da bize söylüyor. Evet, acı sona erdi. Davranışlarım, sözlerim, eylemlerimle seni incittim. Bunu biliyorum. İşte tam da bu yüzden yürüdüğümüz bu acı yolun sona erdireceğim. Bırakma zamanı. Artık bu acıları, bu kederleri, bu sıkıntıları bırak, bırakmak istiyorum dediği düşünceler, geçmişinde dediği düşünceler bu yöndeymiş. Artık bu dönüşümü, bu dönümü bitirmek, bu olayları bitirmek istiyorum. Buna son vermek istiyorum dediği yeni bir başlangıç. E, bu son olacak olan ama bizim için de yeni bir başlangıç istiyorum. Yani bir şeyler bu kişi mezara gömmüş, yeniden bir başlangıç. Çünkü bu kişinin davranışları, sözleri, eylemleri sizi o kadar çok incitmiş ki, sizi çok incittiğinden kaynaklı bu kişi artık diyor ki e, bu durumları bitirelim tamamen. Bu durumları ben tamamen bitiriyorum, mezara gömüyorum. Bu durumları tamamen bırakma zamanımın geldiğinin de bilincindeyim. Evet, bir dönüşüm olmalı benim hayatımda. Bu son, senin için, bizim için, yeni bir başlangıç için bunu istiyorum dediği düşünceler içinde olan en yakın geçmişte e, bize bunu söyler. Bu düşünceler içinde olmuş arkadaşlar. Şu tripodumu bir düzeltmek istiyorum ya. Telefon tam anlamıyla durmadığını gördüm. Evet, şu an iyi. Şimdiki düşüncesi neymiş beyefendimizin, hanımefendimizin? Korkuyor. Korku, korkusu var şimdi. Bir rehavete kapılmış, tembelli, şu anki sürecinde düşünceleri tembel, kendini tembelliğe adamış, kolaya kaçma, e, kolaya kaçmak istiyor. Basiretsiz ve e, meskenet halleriyle üzüntülü, kederli, üzgün, ayağa kalkmak istemiyor, e, yapmak istediklerini yapamıyor. Çünkü bir korku enerjisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Kendi yalnızlığıyla da korkan, kendi çevresinde kimsenin olmayışı, e, bu kişi beşli geçen bir zaman süreci, bir korkunun gün yüzüne çıkmasından kaynaklı bu kişi kendi yalnızlığında, kendi korkusuyla boğulduğu ve yaşadığı bir süreçten geçtiğini bize söylüyor arkadaşlar. Ee, Bir mücadele vermiş ve bu mücadelede dikkatli olmasının gerektiğinin bilincinde olmasına rağmen dikkatli olmadığından dolayı kendi kendine verdiği bir içsel mücadelesinin olmasını, e, cesaretle devam etmesi gerektiğini, hali hazırda bir mücadele verdiyse bunun hala devam ettiği bir e, mücadele içinde olduğunu, kendi kendi içinde bir mücadele olduğunu bize söyler ve bu nedenle korkuları da gün yüzüne çıkmış. Sen diyor ki, ya size diyor ki çok yani sabır, yani bizim bu ilişkimiz, e, senin bana gösterdiğin bu sabır o kadar çok fazla ki hani ben bunu hak ediyor muyum düşüncesine de girmedim değil yani ha diyor. Girdim diyor. Ben bu düş senin bu yaptıklarının e, hak ettim mi acaba? Çünkü o kadar çok sabrettin ki bu ilişkiye bana. Ben çünkü çekilmez, e, ketum biriyim. Senin kadar bana sabreden, sabır gösteren daha karşıma çıkmadı da diye bir süreç arkadaşlar. Sen bana sihirli dokunuşla dokundun. Bana büyülü bir şekilde dokundun ve içimde bir uyanış tetikledin. Umarım içimde, içimizde ve aramızda bu olumlu değişikliği sen de hissedersin. Bağlantıları, maneviyatı yardım ile tanı. Çünkü sen bana sihirli bir dokunuşla sizinle bir yuva leylekler arkadaşlar, size bir haberle gelmek de isteyebildiğini, istemek, size bir haberle gelmek istediğini bize de söyler. Siz bu kişiyi büyütmüş, büyülemiş, o kadar güzel e, sevmiş ve o kadar e, bu kişiyi göklere çıkarmışsınız ki bu sevginizle. Çok büyülü bir şekilde bana dokundun. Sevginle beni büyüttün. Çünkü sen çok emek verdin, sabır gösterdin. Senin varlığına şükran duyuyorum diyen bir aklınızdaki kişi var şimdiki düşüncelerinde arkadaşlar. Sizin varlığınıza şükran duyan bir aklınızdaki kişi var. En yakın gelecekte ne diyecekmiş? En yakın gelecek düşüncelerinde engelleri ve zorlukları olduğunu, beşli geçen bir zamanda bu engellerin zorluklarla uğraştığını, çok fazla engelinin, çok fazla zorluklar olduğunu, kendi ailesiyle sorunlarının da olduğundan kaynaklı bir türlü bu sorunları, engelleri aşamadığını bize bir nevi söyler. Ben sana aşık olmak istememiştim ama oldum aşık. Çünkü seninle yaşlanmak istiyorum. Seninle böyle olmak istiyorum. Sana bu denli aşık olmak istememiştim diyen bir aklınızdaki kişi var. Sizinle evlenmek, yuvala, yuva kurmak ve sizinle aynı çatı altında yaşlanıp bu hayatı idame etmek, sürdürmek isteyen bir aklınızdaki kişi var aslında. Ama Bırakması gereken bir yeri var bunun. Baksanıza iki kişi var bunu bırakmayan. Bu kişinin arkasında iki kişi var. Bırakmıyor. Bu kişinin paçasına yapışmışlar. Ee, kolunu kaptırsa paçasını bacağından tutuyorlar. Bacağını kurtarsa kolunu tuttuğu bir bırakma enerjisinde olduğu iki kişi var bunun hayatında arkadaşlar. Bırakmak istediği bir yer var. Bırakamadığı bir keşif içinde. Feleğin çemberinden geçen aklınızdaki kişi var şu anki sürecindeki düşüncelerinde. Feleğin çem en yakın gelecekte, çok pardon. Karmanın getirdikleri bu kişiyi bayağı bir yıpratmış. Ee, bırakma enerjisine itmiş ama kadere müdahale edemediğinden dolayı iyi veya kötü ektiğini biçen, e, gecesi gündüzü birbirine karışmış olan bir aklınızdaki kişi var. Çünkü bu kadere müdahale edememek, iyi veya kötü ektiğini biçeceği bir dönemden geçiyor arkadaşlar. Bu kişinin çok fazla dinlenmeye ihtiyacı var. Bu kişi çünkü çok ruhsal olarak çöküntü içinde olduğun düşüncelerde keşife çıkmış arkadaşlar. Bu kişi kendi keşfine çıkmış. Bir türlü kendini bulamayan bir aklınızdaki kişi var. İçsel bir e, keşife çıkmış. Yani ermiş kartıyla arkadaşlar. Ermiş kartının yerine geçiyor keşif. Keşif kartı. Aydınlanmaya çalışıyor. İçsel bilgeliğe ulaşmaya çalışıyor. Yaşadıklarınız, yaşadığı bu süreçleri bir türlü anlayamayıp hala anlayamayan bir el, aklınızdaki kişi var. Bunların keşfine çıkmış. Ee, bir türlü bunların yaş, bu yaşam tarzının, bunun neden bu kadar ilerlediğini, neden bu kadar sürüklediğini, neden bu bağlantıdan kopamadığını, bu ilişkiden kopamadığını o da bir türlü anlayamamış ve keşfine çıkmış. Bu kişi zaten dinlenme ve e, dinlenmeye ihtiyacı var. Kaderden kaçamamış, kaderin getirdiği müdahaleler var. Bırakmak istediği yeri bırakamayan çok fazla engelleri ve zorlukları olduğunu düşünüyor. Ama seninle de yuva kurmak, seninle de aynı çatı altında yaşayıp e, yaşlanıp e, yuva kurmak ve aynı havayı solumak istiyorum diye dediği düşünceler içinde olan aklınızdaki kişinin düşünceleri arkadaşlar. Şimdi en yakın geçmiş duygularına hemen bir bakalım. <clears throat> Evet, bu eski, eski partneriniz arkadaşlar. Duygularına diyor ki arkadaşlar, bu kişi şifalanıyor. Kutsal bir uyanışa geçmiş. Artık aydınlanmış. Burada keşfe çıkan bu kişi aydınlanmış. Düşüncelerinde keşfe çıkmıştı ya arkadaşlarım.
O aydınlanmayı e, ruhsal ruh olarak, yani şifalandırıcı ışıkla o ruhu keşifini ararken bulduğunu ve bir olgunlukla ilerlemek istediğini, ne kadar da hayatında zorlukları olsa, kesinti ve bozukluklar da yaşamış olsa bu yine de bu şifalandırıcı süreçten geçmek istemiyor. Ee, bir haber var arkadaşlar. Eli kulağınızda. Bir haber yolda. Bu kişiden hemen bir haber alabilirsiniz. Konuşma isteği sizinle çok fazla. İletişimsel sıkıntılarınız aranızda çok fazla olduğunu bize söyler ama konuşma isteği çok ama çok fazla. Eli kulağında bir haber yolda, bekleyin. Çünkü bu kişi eski partneriniz ola, olabilir. Kupa altılısıyla arkadaşlar, kupa altılısı <coughs> çok pardon, ee, eski bir partneriniz, eski sevgiliniz karşınıza çıkacağı bir yerde ya ansızın karşılaşabilirsiniz ya ondan ansızın bir haber gelebilir. Bir şekilde sizi arayacak mı? Arayacak. Eski partnerinizle görüşme olanağınız, e, konuşma olanağınız, görüşme olanağınız ya da ansızın sizi bir yerde takip ederek e, rastgeleymiş gibi bir karşılaşma olasılığının olabileceğini bize söyler. Kalp çakrasında sıkıntılar var arkadaşlar. Bu kişinin partneriniz için bir karar varmak oldukça zor. Bu kişi bir karara varmak adına oldukça zorlanıyor. Onun için vereceği e, vereceği bu karar sadece ilişkiyle ilgili değil. Hayatının bundan sonraki evresiyle de ilgili. Kalbi size karşı açık, zihni doğru olanı gösteriyor. Ama yine de sessiz durmayı tercih ediyor. Çünkü eğer işler terse giderse bu vicdan azabından kurtulamam. Ve geçmişimde o kadar çok yaralandı ki, o kadar çok yara aldım ki aynı şeyleri yaşarsam korkusu zihnimi ele geçiriyor. Size karşı olan sevgisi aslında onu korkutuyor. Ama ne kadar da korkarsa korksun, ne kadar da e, ilişkide e, ne bileyim geri çekilmek, sessizliğini korusa, zihni doğru olanı gösteriyor olmuş olsa da ne kadar sessiz durursam durayım diyor, benimle her şey yeniden başlar mısın? Çünkü ben sana bağlıyım, bağımlıyım diyen bir en yakın geçmiş duyguları olmuş. Bu kişinin kalp çakrasında bir sıkıntısı var. Geçmiş yaşantılarındaki o sıkıntıları da sizinle yaşarım korkusu bu kişinin e, zihnini, beynini ele aldığını söyler duygularında. Şimdiki sürecinde Kadersel bir süreçten geçmişsiniz. Ee, ne yaşadıysanız kaderin size getirdiği yazgıymış arkadaşlar. Kader çarkıyla kaderin size getirdiği bir takım kadersel süreçten geçtiğiniz duygular içindesiniz. Ama siz bu kişiye ışık olmuşsunuz, yol göstericisi olmuşsunuz, bu kişi büyütmüşsünüz, bu kişiye farkındalığı siz yaşatmışsınız. Detayları görmediği bir dönemde olan bir aklınızdaki kişi var, göremediği şeyler var. At gözlüklerini takmış, göremediği bazı şeyler var. Göstermek istesen de sizler bu kişiye e, göstermek ne kadar isteseniz de bir türlü farkına varamıyor. Daha dikkatli bakması gerekirken odağını size odaklamıyor, yani odağını size veremiyor. Ne kadar, o kadar çok ışık olmuşsunuz ki bu kişiye, o kadar yol göstericisi olmuşsunuz ki, ama her ne yaşandıysa kadersel, geçmişinde yaptığı bir kötülüğü, bir sorunu varsa ve kapatamadığı bir hesabı varsa adalet yerine gelmiş, geliyor arkadaşlar. Şu an adalet e, tam merkezde, duygularında e, adalet tecelli ettiğini bize anlatır. Kadersel bir sürecin içindesiniz ve hayatınızda pek çok fırsatlar doğacak. Aslında bu ilişki adına tekrardan bir doğuş olabileceğini de bize söyler. Bu kişi bir döngünün içinde azalma yaşadığını, bu döngünün içinde e, sevgisinden, sev, sizin sevginizin azaldığı duygular içinde olduğunu da bize söyler. Sizin on, onun yani siz onu e, eski kadar eskisi kadar sevmediğiniz duygular içinde olduğunu bize söylüyor. Ve der ki bize, seninle yeniden doğdum. Tenasüh, tenasüh. Seninle yeniden doğdum diyor. Bu ilişkide ben seninle yeniden doğdum duygularda. Senin için çok derin hislerim var. Ama bununla başa çıkamıyorum ki. Kendimi kapalı tutuyorum. Her şeyi kendimle yapıyorum. Çok fazla duygu ve düşünce beni korkutuyor ve çabucak bu duygu ve düşüncelerin içinde, altında eziliyorum. Senin için çok derin hislerim var. Ama bununla başa çıkamıyorum diyen duygular içinde olan aklınızdaki kişi kendini sizi hep kapalı tutuyor. Her şeyi kendiyle yapıyor. Çok fazla duygu ve düşünce bu kişiyi korkutuyor. Ama seninle yeniden doğdum bu ilişkide dediği bir süreçte var arkadaşlar. Dediğim gibi ne yaşadıysanız kaderselmiş. Siz bu kişiye çok fazla ışık olmuş ve çok fazla yol göstericisi olduğunuzu bize söyler arkadaşlar.
En yakın gelecek duygularda ne diyor bize? Durgunluk. Bu kişi çok fazla durgun bir dönemden geçiyor. Bu ilişki çok fazla durgun bir dönemden geçiyor. Size maskeler takıyor. Size kötü bir süreçten geçiyor. Ve size maskeliyor. Çok fazla kıskançlık çalıştırıyor. Yedili geçen bir zaman sürecinde bu kişiyle bir tartışma yaşanmış olabilir ya yaşayacaksınız ve bunu da kıskançlığından kaynaklı sizinle bu tartışma yaşanıyor. Bakın korku, yine korku, yine korku. Hep korku kartları çıktı en yakın gelecek duygularda. Korku tünelinde arkadaşlar bu kişi. E, korku, endişe duyduğu, hem korkuyor hem endişe duyuyor. Korktuğu şeylerin başına gelmesi bu kişiyi ürkütüyor. Sizi yitirdiğini ve kaybettiği bir korku içinde olduğunu da söyler. Evet, niyeti şu yönde arkadaşlar. Size bir geliyor, iki geri gidiyor. Bir geliyor, iki ileri gidiyor. İleri geri, ileri geri olan bir ilişki içine bu kişi sizi sokmuş ve e, sizin de hayatınızı allak bullak etmiş. Size de bir gelip bir gitmesi bu kişinin ne yapacağını, nasıl davranacağınızı sizin de e, dengenizi bozda, bozan bir aklınızdaki kişi mevcut aslında. Çok yoruldum diyor size. Çok yoruldum ama devam etmem gerekiyor diyor. Pes etmem gere, pes edersem seni kaybedeceğimi biliyorum diyor. Kimle uyumlandıysak arkadaşlar bilmiyorum ama çok yorulmuş bu kişi ve ne kadar da yorulursam yorulayım devam etmem gerekiyor. Yoksa seni kaybederim korkusu beni çok e, yoruyor. Bu da beni yoruyor. Seni kaybetme korkusu da beni çok yoruyor dediği bir süreç içinde en yakın gelecek duygular bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ve Ve arkadaşlar tutkularını, arzularını, kendine güvenini artık gelecek yeni ve büyük bir projeye adım atacak ve bunun üzerine e, başarıyla sonuçlanacak bir e, adım olacak arkadaşlar. Sonu belli olmayan bir aşk maceranın içinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Hedefi sizsiniz ve gerçekleştirmek için dengeye gelerek bir eylemsellik istediğini bize söyler ikili geçen bir zaman sürecinde. Evet, çok durgunluk bir dönemdeyiz. Devam edemeyeceğimizi, bir noktaya geldiğimizi hissediyorum. Şu anda bulunduğumuz durumu değiştirmeyi, değiştirmeliyiz artık.
Veya iyileştire, iyileştirmeliyiz. Bu çok sinirimi bozuyor artık diyor arkadaşlar size. Gerçeklerle artık yüzleşmeliyiz. Sağlam bir beraberliğimiz olacağını düşünüyorum. Evet, çok çok da üzgünüm. Sana yaptıklarımdan kaynaklı çok üzgünüm. Ama devam edemeyeceğimizi, bu kişi size devam edemeyiz, bu ilişkiyi bitirmeliyiz dediyse bu, bunu söylediği için size çok üzgünmüş. Şu anda bulunduğunuz bu durum değiştirmeye niyetlenmiş bir duygu düşünce içinde olan ve iyileşmeye, e, iyileştiği bir süreçten de, yani şu anki sürecinde iyileşmeye hedeflenmiş, bu ruhsal bir iyileşmeye hedeflenmiş. Bu kişinin de bu e, iyileşme dönemi çok sinirini boz, bozsa da gerçeklerle yüzleştiği bir dönem, sağlam bir beraberlik istiyor sizinle. Bunları bitirip, ruhsal e, sorununu bitirip kendiyle yüzleşecek ve sizinle de bir yüzleşme istiyor. Sağlam bir beraberlik olacağını düşünen bir aklınızdaki zat var. Yüzleşip konuşursanız, bu kişiyle bu sorunları giderirseniz sağlam bir ilişkinin tekrar başlayacağının bilincine girmiş. Sizi kaybetme korkusu çok fazla. Sizi kıskançlığından dolayı yedili geçen bir zamanda kıskançlığından dolayı çok fazla bir tartışma olanağının ya da olmuş ya da olacağını bize söyler. Bu kişi dediğim gibi kalp çakrasında bir sorunu var. Zihni doğru olanı gösteriyor ama yine de sessiz durmayı tercih eden bir aklınızdaki kişi mevcut. Ama vicdan azabı yaşıyor arkadaşlar. Zaten kader çarkı da çıkmıştı. Yaşadığınız süreç kadersel. Bu geçmişinde ne yaptıysa size, şimdiki o size yaptığı o bedelleri ödeyen de bir aklınızdaki kişi var. Çünkü ee, ben diyor hayatımda işlerim ters giderse, yani senli olan işlerim bu ilişkide ters giderse ben diyor vicdan azabından kurtulamam diyor. Vicdan azabı da yaşayan bir aklınızdaki kişi var aslında arkadaşlar. Bir nevi bize bunu da söylemiş oldu diyebilirim size. Kartlarım bunu bu yönden de çıktı. Arkadaşlar zaten melek kartımız, siz de zaten özgürleştirici bir kavrayış içindesiniz. Ertelemekten vazgeçtiğiniz artık durumlar içindesiniz. Ya da bu kişi artık ertelemek istemiyor. Değişimin, değişimin getirdiği fırsatları kucaklayan da bir aklınızdaki kişi var dedi bize kartlarımız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Başka bir videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.